Değerli öğrenciler, kıymetli öğretmenler, yurt içi ve yurt dışında bulunan ve beni ekranları başında izleyen aziz vatandaşlarım. Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 86. yılı dönümünde onu saygı, minnet, özlemle anmak için bir araya geldik. Ekranları başında toplanan değerli öğrenciler, öğretmenler ve yurt içi ve yurt dışında bulunan aziz vatandaşlarım, hepinizi gönüller dolusu sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Yüce Atatürk 10 Kasım 1938'de hayata veda etti. Ancak onun izlediği yol, onun açtığı ışık Türk milletinin kalbinde yaşıyor ve sonsuza kadar yaşamaya devam edecektir. Atatürk'ün ölümünün üzerinden onlarca yıl geçse de onun mirası hala en önemli referans noktalarımızdan biridir. O sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda bir lider, bir asker, bir düşünür ve bir yenilikçidir. O Türk milletinin kaderini değiştirmiş, çağdaş bir ülke inşa etme yolunda cesur adımlar atmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesini başarıya ulaştırmış, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş, onun mirası sadece bu toprakların sınırlarını çizmekle kalmamış, tüm dünyada halkların özgürlük ve bağımsızlık mücadelesine ilham kaynağı olmuştur. Dünya tarihinde yön vermiş, özü sözü doğru, eşi ve benzeri olmayan dünya çapında bir liderdir, bir kahramandır. Onun aziz hatırasını yaşatma, ideallerini her geçen gün daha güçlü bir şekilde sarılalım ve sahiplenelim. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletine sadece bir devlet kurmadı. Aynı zamanda bir toplum inşa etti. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte halkı egemen kılacak devrimler başlattı. Eğitimde, hukukta, ekonomide, kültürde, dilde ve sosyal yaşamda yaptığı reformlarla halkı çağdaş medeniyetler seviyesine taşımayı amaçladı.
Atatürk vatanı için savaşmış, halkının özgürlüğü için mücadele etmiş ve hiç şüphesiz ki bir milletin yeniden doğuşunu simgesi olmuştur. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış, Cumhuriyeti ilan ederek milletimizin en büyük kazanımını sağlamıştır. Ancak Atatürk'ün mirası yalnızca bağımsızlık sınırlı değildir. O aynı zamanda çağdaşlaşma, eğitim, bilim, kadın hakları ve halk egemenliği gibi devrimlerle Türk milletini modern dünyanın bir parçası yapmak için var gücüyle çalışmıştır. Cumhuriyetin temelleri Atatürk'ün liderliğinde atılmış ve bu temeller üzerinde büyüyen Türkiye her geçen yıl daha güçlü bir şekilde yol almıştır. Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir sözleri onun halk ifade iradesine verdiği önemli bir ifadesidir. Bu söz bizlere ayrıca tarihte bir hatırlatma değil, her zaman ve her koşulda halkın egemenliğine sahip çıka sorumluluğunu yükler. Onun hedefi Türk milletinin çağdaş, demokratik, laik, kalkınmış bir toplum haline gelmesiydi. Eğitimde yaptığı köklü reformlarla Türk milletinin her bir bireyinin çağdaş ve aydın bir şekilde yetiştirmeyi hedeflemiştir. Okuma yazma oranını artırmış, her yaştan insanın eğitime ulaşmasını sağlamıştır. Şüphesiz ki bu adımlar Cumhuriyet'in geleceğini güvence altına alacak en önemli temel taşlar olmuştur. Bugün bu hedeflere daha çok ulaşmak için her birliğiyle çaba göstererek Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda hep birlikte ilerlemeliyiz. Atatürk bir lider olarak yaptığı devrimlerle tüm dünyaya örnek olmuş, fikirleriyle geleceğe ışık tutmuş bir kişiliktir. Onun hayatı sadece Türkiye için değil, dünya halkları için de bir ilham kaynağıdır. Bizler Atatürk'ün izinden yürüyerek bu topraklarda huzur, barış ve kalkınmayı her geçen gün daha ileri taşıyacağız. Atatürk'ün en büyük güvencesi gençlerdi. O Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini gençlerin ellerinde emanet etti.
Cumhuriyet gençlerin ufuk açıcı fikirleriyle gelişecek, ilerleyecek ve büyüyecektir. Bugün hepimizin sorumluluğu Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyerek Cumhuriyetimizin her açıdan daha da güçlendirmektir. Sevgili öğrenciler, sizler Cumhuriyet'in teminatı ve yarının liderlerisiniz. Atatürk'ün ideallerini yaşatarak bilimin ve aklın ışığında Türkiye'yi aydınlık bir geleceğe taşımak sizlerin elindedir. Bunu yaparken onun sözlerinden ilham alarak yurtta barış, dünyada barış anlayışını unutmayın. Sonuç olarak Atatürk'ün hayata veda etmesi bir liderin son bulması değildir. Bu bir ideolojinin, bir devrim hareketinin halkın kalbinde ve zihninde sonsuza kadar yaşayacak şekilde ebedileşmesidir. Hep birlikte onun mirasına sahip çıkarak Cumhuriyetimizi daha parlak bir geleceğe taşımak, Atatürk'ün ruhuna olan borcumuzu en güzel şekilde ödemek olacaktır. Bugün bir kez daha Atatürk'ü, onun Türk milletine kattığı değerleri, emeklerini ve kurduğu cumhuriyeti saygı ve minnet ve şükranla anıyoruz. Onun gösterdiği yolda yürüyerek Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımak için el birliğiyle çalışacağımıza olan inancımız yineleyerek başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın, yaşasın Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.